Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyiyle, e, sokakta yürümesiyle, selamlaşmasıyla, gece hayatıyla, gündüz hayatıyla, her, her şeyle bize örnek. Mesela bir gün geceliğin böyle ibadet etmek için Ayşe annemize dedi ki bana bugün müsaade eder misin? Ben Rabbime biraz ibadet etmek istiyorum diye. Yani Efendimizin hanımı Ayşe annemiz ya onun ben e, yatakta kalmasını, yani beraber olmamızı çok arzu etmeme rağmen o Allah'la buluşmak, ibadet etmek istediğinden dolayı istemedi, yani böyle istemeden mecburen izin verdim diyor. Yani Efendimiz e, ibadet ederken gece yatağından ayrılırken bile hanımından izin istiyor. Yani böyle bir incelik var işte, muhteşem bir ahlak. Yani böyle bir güzel bir ahlaka, inceliğe, zerafete sahip olduğumuz zaman bu sokaklardaki, trafikteki kavga olur mu? Park kavgası olur mu? Yok efendim e, sen bana korna çaldın da, sen bana yan baktın da, sen bana omuz attın da, sen bana şöyle dedin de bir sürü kavgalar, cinayetler işleniyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı ahlak edildiği zaman trafikte de bayram havası olur, sokakta da bayram havası olur. Eşler arasında boşanmalar Allah'ın izniyle aşağılara doğru iner. Orada da bayram havası olur. Çocukların eğitiminde de, ahlaklı oluşunda da bayram havası olur. Vatanımızda da, milletimizde de, Müslümanların yaşadığı tüm coğrafyalarda bayram havası olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel sünnetini, ahlakını ahlak edinen kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailecek, çocuklarımızla, nesillerimizle Efendimiz'i tanıyan, Efendimizin ahlakını ahlak edinen ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin sünnetine sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz bizleri, evlatlarımızı, çocuklarımızı kötülerden, kötü kişiden, kötü çevreden, kötü ahlaktan, sapık kişilerden, çirkin kişilerden, nazarlardan, büyülerden, sihirlerden korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz hanelerimize bereketler versin. Tarlalarımıza, bahçelerimize, kazançlarımıza, mutfağımıza, kesemize, cebimize bereketler ihsan eylesin. Rabbimiz cümlemizi salih ameller işleyip cennetine dahil olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi cehennemlik amellerden, cehennemden korusun, muhafaza eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin olmak için, haseten bu koronavirüsü belasından bir an önce kurtulabilmemiz için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.